Herkese merhaba. Bugün sizi harika bir yolculuğa davet ediyorum. Hepimizin içinde farkında olsak da olmasak da sınırsız bir güç yatıyor. Bir düşünün, belki şu ana kadar bu gücün farkına bile varmadınız ya da onunla neler yapabileceğinizi hiç sorgulamadınız. Ama bugün işler değişecek. Bu videoda zihninizin sırlarını keşfetmek, kilidini açmak ve bu inanılmaz potansiyelden nasıl yararlanacağınızı öğrenmek için buradayız. Napolyon Hill'in dediği gibi, zihninizin inanabileceği ve hayal edebileceği her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Belki bugüne kadar bunu size kimse söylemedi ama artık zamanı geldi. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Zihnimiz, düşündüğümüzden çok daha güçlü bir mekanizma. Bilim insanları, beynimizin sadece küçük bir kısmını aktif olarak kullandığımızı söylüyor. Bu, bir anlamda bizi uyandıran bir gerçek. Çünkü bu muazzam gücü bilinçli bir şekilde kullanmaya başladığınızda hayatta neler başarabileceğinizi hayal bile edemezsiniz. Einstein'ın dediği gibi, hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü hayal gücümüz yalnızca zihnimizde değil, hayatımızda da sınırları aşmamıza olanak tanır. Zihniniz, hayal ettiklerinizi gerçeğe dönüştürme kapasitesine sahiptir. Ama bunun gerçekleşmesi için önce onun nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Araştırmalar, beynimizin nöroplastisite adı verilen bir özellikle sürekli olarak değiştiğini gösteriyor. Yani beyninizi bugün olduğunuz kişiden tamamen farklı biri olmak için yeniden şekillendirebilirsiniz. Tek gereken şey doğru anahtarları kullanmak. Zihninizin kilidini açacak anahtarlar. Şimdi size bu anahtarlardan bahsedeceğim. Bu basit ama etkili stratejilerle zihninizin kapalı kapılarını açabilirsiniz. Olumlu düşünceyi benimseyin. Zihniniz bir bahçe gibidir. Neye odaklanırsanız onu büyütür. Eğer negatif düşünceleri beslerseniz, hayatınızda daha fazla sorunla karşılaşırsınız. Ama olumlu düşünceleri büyütürseniz, yaratıcılığınız artar ve çözümler bulmaya başlarsınız. Epiktetos'un dediği gibi, insanlar başlarına gelen olaylardan değil, o olaylara verdikleri tepkilerden etkilenir. Hedefler belirleyin. Zihniniz netlik ister. Hayatta hangi yöne gideceğinizi bilmeden yürümek, boş bir denizde savrulmaktan farksızdır. Hedefler belirleyerek zihninizi bu yolda bir rehber olarak kullanabilirsiniz. Meditasyon ve farkındalık. Meditasyon, zihninizin kontrolünü ele almanın en iyi yollarından biridir. Günde sadece on dakika bile düşüncelerinizi sakinleştirmenize ve enerjinizi yeniden toplamanıza yardımcı olabilir.
Sürekli öğrenin. Beynimiz yeni bilgiyi sever. Ne kadar çok öğrenirseniz o kadar güçlü bir zihinsel altyapıya sahip olursunuz. Leonardo da Vinci'nin dediği gibi, bilgi ruhun gıdasıdır. Zihninizi programlamak kulağa ilginç geliyor, değil mi? Ama bu mümkün. Beyniniz, alışkanlıklarınızın ve düşüncelerinizin bir yansımasıdır. Bunu kendi yararınıza çevirmek için bazı adımlar atabilirsiniz. Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabında dediği gibi, her gün yüzde bir daha iyi olmak, bir yıl sonunda yüzde otuz yedi daha iyi bir hayata sahip olmak demektir. Kendinize ödüller verin. Beyniniz ödülleri sever. Yeni bir alışkanlık edinmek için kendinize küçük ama anlamlı ödüller sunun. Bu, beyninizi yeni davranışlara teşvik eder. Afirmasyonlar kullanın. Pozitif afirmasyonlarla zihninize yeni bir gerçeklik inşa edin. Örneğin, her sabah kendinize "Ben güçlü ve başarılı biriyim" diyerek başlayabilirsiniz. Bu, bilinçaltınızı harekete geçiren güçlü bir araçtır. Zihninizi kendi lehinize çalıştırın. Zihniniz bir araçtır ve onu nasıl kullandığınız hayatınızı şekillendirir. İşte bu konuda dikkat etmeniz gereken birkaç ipucu. Kendinizi sınırlayan inançlarınızı sorgulayın. Hedeflerinizi yazın ve bunları her gün gözden geçirin. Ve en önemlisi, asla pes etmeyin. Steve Jobs'ın şu sözleriyle bu bölümü kapatmak istiyorum. Çoğu insanın yaptığı gibi hayatı başkalarının hayalleriyle yaşamak yerine kendi hayallerinizi takip edin. Zihninizin sırlarını çözmek için ilk adımı attınız. Şimdi sıra bu bilgileri uygulamaya koymakta. Bugün kendinize bir söz verin. Zihninizin gücünü keşfetmek ve bu potansiyeli hayata geçirmek için harekete geçeceksiniz. Yorumlarda zihninizin gücünü kullanarak başarmak istediğiniz bir hedefi paylaşmayı unutmayın. Ve unutmayın, beyninizin sınırları sadece sizin koyduğunuz sınırlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.